Değerli konuklarımız, sevgili seyircilerimiz. Şimdi karşılarınıza dünyanın en güzel karısı, fındık kurdu bal arısı Rezan Mutlu geliyor. Alkış.
Söyleyeceğim. Rezan değil.
Anam, anam, anam karıya bak arayı sana Rezan et Tarzan yani.
Lerzan, Lerzan. Ay bu kadın beni çıldırtacak.
Hadi geç sen anam şarkını oku bir.
Gel hanım, gel, gel.
Kız nerede anam, mızrabım yok be.
Sarsak pembe sarsak.
Ay canım.
Ah, aman be.
Mua.
Aylar geçti, sen gelmedin. Nerelerde kaldın yarim, hiç mi sevmedin? Ne haldeyim, hiç bilmedin.
Hmm, hmm.
Kara vicdanlı mı oldun, geri dönmedin.
Güzel karı be. Meh.
Seni çok sevmiştim, değer vermiştim. Senin uğruna ben candan geçmiştim. Yar dediğin arar, yaraları sarar. Senin gibi vicdansız da insaf ne arar? Yar dediğin arar, yaraları sarar.
Ağzının şekli güzel ha. Bana.
Senin gibi vicdansız da insaf ne arar? Aylar geçti, sen gelmedin. Nerelerde kaldın yarim, hiç mi sevmedin?
Aman.
Ne haldeyim, hiç bilmedin. Kara vicdanlı mı oldun, geri dönmedin.
Kız şu tarafa geç, şu tarafa geç, orada oyna.
Seni çok sevmiştim, değer vermiştim.
Orada oyna, orada ha.
Senin uğruna ben candan geçmiştim. Yar dediğin arar, yaraları sarar. Senin gibi vicdansız da insaf ne arar?
Ondan dans öğren azıcık.
Ay Fatoş oyna be.
Yar dediğin arar, yaraları sarar.
Geç kız ortaya geç ortaya. Hadi bakayım ortaya.
Senin gibi vicdansız da insaf ne arar?
Aa. Oo, kız bırak be, bırak Fatoş be.
Yar dediğin arar, ah yaraları sarar.
Oyna oyna oyna. Ha?
Senin gibi Vicdansız da insaf ne arar? Yar dediğin arar, arar, arar.
Oh Rezan Mutlu'ya bakın be. Analar neler doğuruyor ha.
Yar dediğin arar, yaraları sarar.
Lerzan değil Lerzan be, Lerzan be. Püh.
Senin gibi vicdansız da insaf ne arar? Yar dediğin arar, yaraları sarar.
Ay.
Senin gibi vicdansız da insaf ne arar?
Helal olsun sana be.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Gelin bakayım, gelin bakayım içeriye. Şimdi, şimdi geçmiş olsun kardeşim. Ah! Fevkalade kafan ağrımıştır. <laughs> Yaralanmış mı Beter Ali?
Aynen Demirel ya.
Ne dedim oğlum ben size?
Şimdi, şimdi durumunuz nedir?
Ha.
Talebiniz nedir?
Oğlum sana asla hayır diyemeyeceğim bir iş teklifinde bulunacağız.
Binaenaleyh bunun için şapkayı çıkarıp düşünmemiz lazım.
Hı?
Şöyle içeri buyurun bakayım. İçeri buyurun bakayım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım binaya.
Geçin.
Buyurun.
Olmaz. Israr etmeyin kardeşim. Olmaz diyorum ya. Olmaz.
Olmaz deme abi. Olur olur. Bal gibi olur oğlum.
Nasıl olur be abicim? Ben bu mukallitlik işini milleti dolandırmak için yapmıyorum. Gazinolarda, düğünlerde, ne bileyim kumpanyalarda milleti eğlendirmek için yapıyorum ya.
Milleti gene eğlendireceksin oğlum. Hem de televizyona çıkıp Bülent Ersoy taklidiyle yetmiş milyonu eğlendireceksin bu sefer. Meşhur olacaksın ya.
Ama siz beni kanala gerçek Bülent Ersoy olarak yutturacaksınız. Düpedüz dolandırıcılığa girer bu ya.
Keyfimizden mi dolandırıyoruz kanalı sanki? Ha? Bülent Ersoy'u getirmezseniz iki yüz bin dolar ceza ödeyeceksiniz dediler. Biz de dolandırıcılığa inanıp imzaladık. Ne yapalım şimdi? Ha?
Yap bir kıyak be Behçet abi.
Ya benim yüzümden şu masum insanlar yanmasın Behçet kardeş ya.
Yaşa. Bu sefer dolandırıcılık yapmayacaksın oğlum. Sadece çaresiz insanlara yardım edeceksin. Biz de seni görürüz tabii.
İyi peki tamam. Hadi bekleyin, ben iki dakika bir Bülent Ersoy olup gelin, bekleyin.
Aslanım benim be.
Ya benim kafam pek bu işe basmadı ya Beter. Ya bu heriften nasıl Bülent Ersoy olur ki?
Merak etme sen.
Dünya güzellerim benim, Allah Allah! Ah, ablanız kurban olsun size efendim.
Of be.
Kıymetli misafirler, değerli konuklarımız, şimdi iki muhteşem ses size düet sunacaklar. Huzurlarınızda Ferhat ile Tarık Begüç.
Kara Ali geldi düğüne, düğüne, zurnayı verdim eline. Öyle güzel üfledi ki doyamadım tadına. Öyle güzel üfledi ki doyamadım tadına. Çal be kabaracı çal, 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 çal be zurnacı çal, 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 çal be kabaracı çal, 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 çal be zurnacı çal, çal, çal. Romanların aşkına, Sipali'nin aşkına, Lacilerin aşkına çal. Romanların aşkına, Sipali'nin aşkına, Lacilerin aşkına çal.
Pembe abla. Bülent Ersoy geldi. Kuliste seni bekliyor abla.
Oh. Kadın bu gece beni delirtecek abi. Mahvetti programı ya. Bilmiyor musun sen bu işi Yüksel'ciğim?
Pandelacı geldi düğüne, tokmağı verdik eline, eline.
Gayet iyi, gayet iyi.
Öyle güzel vurdu ki doyamadık tadına.